Bir yerde yaşam varsa orada umut vardır. Aşağıdaki şiirlerden hangisinin ana duygusu bu cümlenin konusuyla aynıdır? A. Bütün iyi kitapların sonunda, bütün gündüzlerin, bütün gecelerin sonunda meltemi senden esen, soluğu sende alan yeni bir başlangıç vardır. Bütün iyi kitapların, gündüzlerin, gecelerin sonunda yeni bir başlangıç vardır diyor. Umut var. Başlangıçtan kasıt yaşamdır. Yaşam varsa orada umut var demektir. Dolayısıyla cümleyle şiirin ana duygusu aynı olan A seçeneğidir. C'de sevgi anlatılmaktadır. B ve D'de ise özlem anlatılmaktadır. Dolayısıyla bu seçenekleri elemek durumundayız. Bir adam ormanda oğluyla yürürken oğlu bir taşa takılıp yere düşüyor. Oğlan acıyla ah diye bağırınca karşı dağlardan da ah sesi duyulur. Oğlan şaşırarak sen kimsin be diye bağırıyor. Karşı dağdan da sen kimsin be cümlesini duyuyor. Bu kez sinirlenip benim söylediklerimi tekrar edip durma sersem diye bağırınca dağdan yine söylediklerinin aynısını işitiyor. Daha da sinirlenmeden babası araya giriyor. Ben muhteşemim diye bağırıyor. Dağdan yine aynı yanıt, fakat bu kez babasının sesiyle. Çocuk merakla bu nedir baba diye soruyor. Babası şöyle söylüyor. Oğlum, buna insanlar yankı derler. Ama bu aslında hayatın ta kendisidir. Sen hayatta ne verirsen o da sana aynısını verir. Daha fazla sevgi istediğin zaman daha çok sev. Saygı istiyorsan insanlara saygı duy. İnsanlardan sabır bekliyorsan sen de onlara sabır göster. Bu metnin ana düşüncesi ve metne en uygun başlık aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Başlık duyguların önemi değil, ses ve yankı olabilir, davranışlarımızın yansıması olabilir, hayatın yankısı olabilir. A seçeneğini eliyorum. Ana düşünce B. İnsanlardan şefkat beklediğimiz zaman şefkatli olmalıyız. Ana düşünce dediğimiz parçanın özetidir. Şefkat diye bir özet yok. C. Eğer hayatta bir yankı duymak istemiyorsak bağırmamalıyız. Söylemek istediği parçada bu değil. Baba oğluna nasihat ediyor. Güzel şeyler görmek istiyorsan hayatta güzel şeyler yapmalısın diyor. D. Yaşam davranışlarımızın yansımasıdır. Ona ne verirsek bize onu sunar. Dolayısıyla ana düşünce D seçeneğindedir. Doğru cevabım D şıkkı.
Bu soruya verilebilecek cevaplar çok olsa da ben bu sorunun cevabına tarihi eserleri derim. Çünkü bir kentteki tarihi eserler oranın tarihini bize gösterir. Bu eski eserler deyim yerindeyse o kentin tarihine tanıklık etmiştir. Yani bu metinle ilgili olarak yargılardan hangisine ulaşılabilir? 1. Anahtar sözcükleri tarihi eser, kent, deyim sözcüklerinden oluşur. Anahtar sözcük cümlede en çok tekrar edilen ve özellikle vurgulanan kavramdır. Kent veya deyim değil, cümledeki anahtar sözcük tarihi eser olur. Dolayısıyla bir de fazlalık olduğu için söyleyemeyiz. 2. Bir kentin tarihinin tanığı nelerdir sorusuna cevap olarak yazılmış olabilir. Doğru. Bir kentin tarihinin tanığı nelerdir? Tarihi eserlerdir derim diyor. 2 doğru. 3. Boş bırakılan yere o kentte yaşanan ve tarihe geçmiş olayları yakından görmüştür bu eserler ifadesi getirilebilir. O kentin tarihine tanıklık etmiştir. Yani o kentte yaşanan ve tarihe geçmiş olayları yakından görmüştür bu eserler. Tanık, olayları yakından gören kimsedir. Dolayısıyla üçü de söyleyebilirim. Doğru cevabım C seçeneğidir. Olayların anlatıldığı metinlerde zaman, yer, olay, kişi ve varlık kadrosu olmak üzere 4 hikaye unsuru vardır. Bazı hikayelerde bunların hepsi olur, bazılarında unsurlardan bir veya birkaçı belirsiz olabilir. Buna göre aşağıdaki metinlerin hangisinde zaman unsuru belirlidir? A. Pek çabuk şöhret kazanmış olan genç akrabam teklifsizce yanıma oturdu. Daha mektepten yeni çıkmış acemi bir doktordu. Ama en uzak hudutlara giderek, hiç durmadan çalışarak tifoya ve koleraya aşılar bularak kısa süre içinde fevkaladeden terfi etmiş binbaşı olmuştu. Burada bir zaman yok. A gider. B. Murat Muratoğlu'na 5000 incir fidanı ile beraber bir de yardımcı bir müfreze verdiler. Bu 12 kişilik bir müfreze idi. Sarı bandalı mahkum evinin önünde müfrezeyi birer birer gözden geçirdi. Hepsinin de gözlerinin içine bakıyordu. Murat Muratoğlu adada fidanların dikileceği yeri kendisi gösterdi. Zaman bilmiyorum, belirsiz bir zaman var. Ne zaman gerçekleşmiş bu olay bilgi yok. C. Büyük bir bahçe. Ortasında köşk tarzında yapılmış bembeyaz bir ev. Sağ köşesinde her vakit oturduğumuz beyaz perdeli oda. Sabahları bu odada pencerenin kenarına oturur, sütümü içer, derslerimi tekrar ederdim. Bu sabahta her şey aynıydı. Bu pencereden görünen avlunun öbür yanındaki büyük toprak rengi yapının camsız, kapaksız bir penceresi vardı. Zaman sabahtır. Sabahın erken saatleri olabilir. Dolayısıyla zaman unsuru belli olan C seçeneğidir.
D. Ben yürüdüm gittim. Rıhtımda bir aşağı bir yukarı dolaşanları seyretmeye, müsait bir iskemlede düşüncelere daldım. İskele tarafından bir takım sesler geldi. Oraya bir kalabalık toplandı. Merak ettim. İskeleye vardım ki Hallaç Baba sarı gömleğini yuvarlak, kocaman tırnaklarıyla koparıyor. Kesik kesik soluyor. Etrafında insanlar toplanmıştı. Mavi gözleri korkudan büyümüştü. Olay ne zaman gerçekleşti bilmiyorum. Dolayısıyla D'de de aynı şekilde zaman unsuru yoktur.